Arkadaşlar yepyeni bir video ile daha yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün arkadaşlar Squad Buster videosu ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar dünkü çektiğim Brawl Stars videosuna demiştim zaten Squad Busters videosu gelecek diye. Ben de artık arkadaşlar Squad Busters videosu da çekmeye başlayacağım. Yani bütün oyunları arkadaşlar çekeceğim ve siz de inşallah izlersiniz. Zaten bakın Leon oradan diyor Nita Kalp. Yani görüyorsunuz. Squad Buster arkadaşlar oynayan varsa aranızda yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlık atarsınız. Ben daha hiçbir arkadaşım arkadaş oynamamışım. Sadece normal tek oynuyorum arkadaşlar. Ee, bugün arkadaşlar Squad Buster'da size hesabımı tanıtacağım. Ee, bence arkadaşlar güzel bir oyun çıkalı. Oyun bence güzel. Çünkü tüm karakterlerin arkadaşlar olduğu bir oyun. Bayağı hoşuma gitti. Brawl Stars'tan desen, Clash of Clans, Clash Royale, Hay Day. Yani bütün bir oyunların araya gelmiş olmasıyla bir oyun çıktı arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce arkadaşlar videoya like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şurada bir şey bakın. Burada ne diyor? Oğlum şarj yine on beş. Bak ne zaman video başlasam şarj on beş oluyor. Barbar haha diyor. Hemen burada bir ücretsiz sandığımız varmış. Aldık. üç tane okçu verdi. Dükkanda da ücretsiz. Burada bu arada arkadaşlar Süper Pass var. dört yüz lira ama çok pahalı tabi. Burada ücretsiz ne veriyor bize? O iki tane meyviş. Meyvis veriyor. Burada da arkadaşlar kostümlerimiz var. Bir ara bir videoda arkadaşlar kostüm alacağız. O da gelecek. Sonra arkadaşlar işte alt, altınlar var burada parayla satılan. bir milyon iki yüz elli bin altın dört bin lira. Oo. Vallahi çok pahalı. Burada da bu arkadaşlar kodu hemen kodu lan kod ne oğlum? Ha benim aklım karıştı ya. Gittim koda tıkladım. E, ne diyecektim ben ha? Sonra arkadaşlar dünya yolculuğunda yüz beşinci seviyedeyim. Ben ilk başta arkadaşlar yüklediğim zaman oynamıyordum ama artık hoşuma gittiği için oynamaya bayağı başladım. Ve bayağı da kastım. Zaten arkadaşlar Lav dünyası bir ara geldi bir etkinlikte ben ondaki bütün kartları çıkardım. O yüzden o benim için kolay. yüz ellinci seviyeye geldiğimiz zaman arkadaşlar takım ligi oluyor ve takım liginde de kupa kasacağız tabi. Sonra arkadaşlar profilimiz böyle. E, ismim USOOcan. Colt'un profil simgesi var hemen gördüğünüz gibi. Sonra birinci, birinci sıra şeyim arkadaşlar doksan, yani doksan defa birinci olmuşum. İlk üçte de iki yüz kırk bir defa ve ilk beş serisi de şu an yüz yirmi üçüncü serimle devam ediyorum. bine kadar çıkacağım. Toplamda zaten dört yüz on sekiz daha kupayı da zaten açamadık.
Ee, oyuncu deneyim seviyem arkadaşlar otuz dört ve burada da gördüğünüz gibi emojiler, bütün koleksiyonları tamamlamışım. Burada zaten maç özetleri var. Öyle arkadaşlar. Burada da elmas yolumuz var. Hemen elmas yolumuza bakalım. Canavar çılgınlığı sezonundayız. Ee, işte Super Pass arkadaşlar gördüğünüz gibi. otuzuncu kademeye kadar aynen. Sonra da Pinyata Kumbarası açacağız. Bu da arkadaşlar on dokuz gün sonra yeni sezon gelecek ve yeni sezon arkadaşlar herhalde Transformers, Transformers mı neydi? Aynen onunla ilgili bir şey olacak arkadaş. Arkadaşlar. O kadar hızlı konuşayım ki konuşamıyorum ya, kusura bakmayın. Sonra arkadaşlar burada haftalık görevlerimiz var. Böyle görev veriyor, yapıyorsunuz işte, ödül ödül alıyorsunuz. Burada bir şeyimiz var. Ödülümüz var işte, aranıyor aranıyor yazıyor. Sonra arkadaşlar burada kitap, yani kitap diye bir yazı var. Burada da arkadaşlar işte savaş modlarında kazandığınız şeyleri alıyorsunuz. Ödülleri alıyorsunuz. Takıma geldiğimiz zaman arkadaşlar oyunda otuz dört tane karakter var. Ve kaç tane sıradan bir bakalım hemen kaç tane gizemli varmış. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynı bir de dokuz. dokuz tane on, on bir. Aynen on bir tane arkadaşlar sıradan karakterimiz var. Kaç tane şey varmış, ender karakterimiz varmış. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ender ve destansı karakterimiz de arkadaşlar bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane destansı karakterimiz var. Bende toplam arkadaşlar yirmi dokuz karakter var otuz dörtten. Sadece gördüğünüz gibi iki tane ender, üç tane destansım eksik. Bütün enderlerim var. Ay şey ender diyorum. Sıradan karakterlerim var. Zaten Mortis. Mortis tam on numara. Doktor T ve Şifacı eksik arkadaşlar destansılardan. Enderlerden zaten buz büyücüsü ve tank. Tank hala çıkmadı var ya, onlar eksik. Şimdi hangi karakterlerimiz varmış arkadaşlar hemen bakıyoruz. Şimdi bu arada kaç tane üç yıldız üç seviye karakterim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane arkadaşlar üç seviye karakterim var. Zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de iki seviye ve daha bir seviye olan da bir tane daha B var arkadaşlar. Onu da zaten yeni çıkarmıştım. Şimdi Barbar arkadaşlar. İlk karakterimiz Barbar. Sıradan bir karakter. Ve bu Barbar arkadaşlar Clash Royale ya da Clash of Clans'tan bir karakterimiz. Ee, burada zaten ayrıntılarda arkadaşlar bakın iki seviye, üç seviye ve dört seviye falan yazıyor. Ee, füzyonu hali de arkadaşlar tabii büyümüş hali bakın. Bayağı on numara. Bende sadece arkadaşlar güneş yanı kostümü var Barbar'ın. Bir bu normal hali, bir de zaten güneş yanı kostümü var. Yani Barbar'ı İyi bir karakter, sıkıntı yok. Bu ödülleri de arkadaşlar bir ara bir tane videoda bayağı biriktirip toplayacağız. Merak etmeyin. Onu da size anlatacağım. Zaten arkadaşlar bakın. Şunlara basıyorsunuz. Mesela diyelim on tane barbar ya topluyorsunuz. İkinci seviyeye geliyor. Sonra ikinci seviyede on tane topluyorsunuz. üç. Üçüncü seviyede on tane topluyorsunuz. Dördüncü seviyeye ulaşıyor arkadaşlar barbarımız. Sonra arkadaşlar Goblin var. Goblin de Clash Royale ve Clash of Clans'tan çıkarılan bir karakterimiz. Ee, birinci seviye bebek hali. Baksanız arkadaşlar profili çok güzel değil mi? İkinci klasik. Üçüncü de normal süper ve dördüncü de ultra zaten. Ayrıntılar bu şekilde arkadaşlar. Bir kostüm var ama daha bende yok. Ninja Goblin öyle bir şey. Özelliği yedi altın verir arkadaşlar maçta. Göstereceğim zaten onu size. Sonraki karakterimiz Greg. Ben Greg'i pek fazla tanımıyordum. Ama herhalde Clash of Clans'tan aynen. Clash of Clans'tan arkadaşlar. E, o da üç yıldız. Ultra'ya daha var. Ama ultralar da on numara halleri. Ayrıntılarda zaten arkadaşlar ağaçları kesiyor ve ganimet elde ediyor. Bayağı iyi bir karakter, işe de yarıyor. Kostüm zaten yok. Mavis arkadaşlar. Mavis'te şu an yirmi tane şeyim varmış. Güzel. Ee, bu da arkadaşlar herhalde Hayday'den. Aynı Hayday'den çıkan bir karakter. Ee, bu şöyle topluyor arkadaşlar. Ganimet veriyor ekstra. İki tane de kostüm var ama daha bende yok. Ve Colt arkadaşlar. Colt yine benim en sevdiğim karakter. Şu ana kadar üç seviyeye çıkardım ama dörde çıkarmaya çalışıyorum onu bayağı. Sonra arkadaşlar Colt'ta bir kostümümüz var. Retro gelecek diye bir kostümümüz var. Normal halde zaten bu şekilde on numara. Ee, yüksek hasar veren bir menzilli savaşçı arkadaşlar. Baksanıza bebek hali çok tatlı değil mi ya? Klasik zaten Brawl Stars'taki gibi. Bu da üçüncü süper hali. El Primo da arkadaşlar. El Primo da on numara bir karakter ya. Vallahi ben bayağı seviyorum. El Primo aynı şekilde arkadaşlar yine yükseltecek böyle. Ultrası da on numara, böyle bir maskeli şeyi var. Onu niye çıkıyorsun lan? O da arkadaşlar yine yüksek cana sahip savunma savaşçısı. Yine ultisi atlıyor ve kostüm olarak bir normal bu hali var. Bir de El Tigre kostümümüz var. Ve yine bir sıradan karakterimiz arkadaşlar her zamanki gibi Shelly. Shelly de iyi bir karakter. Bebek halindeyiz şu an. Ultrası arkadaşlar bakın bu şekilde. Hemen ayrıntılara girelim. beş düşmanın gittiğinde süper fişe kadar yani ulti atar arkadaşlar ve kostümü bende yok. Kostümü de on numara. Sıradaki karakterimiz arkadaşlar Cadı. Clash Royale'den veya Clash of Clans'tan esinlenen bir karakterimiz gelmiş. Aynı bebek hali arkadaşlar bakın. Normal üçüncü seviye ve ultra. Of, ultrası efsane ha. Arkadan arkaya iskelet çağırıyor arkadaşlar bu arada onun görevi iskelet çağırıyor. Ve bayağı da işe yarıyor. İki tane kostüm var ama bende daha yok. Sıradaki karakterimiz arkadaşlar tavuk.
Tavuğu çok seviyorum ya. Hayday'den alınmış bir karakter. E, ultrası da bu şekilde ve hemen kostümümüz arkadaşlar, iki tane de kostümümüz var hem de. Bir normal tavuk, bir siyah kuşak tavuk ve bir de ejderha tavuk. üç turbo bot verir, yani hızlanma arkadaşlar. Tavuğun görevi de hızlanma. Hemen sıradaki karakterimize geçelim. Bayağı da karakter var ha. Ağır silahlı mı? Aynen. Ağır silahlı diye bir karakter var arkadaşlar. Ben, ben bu karakteri hiç görmedim. Herhalde Hayday'den ya da Boom Beach diye bir oyun var Supercell'in. Ondan da gelmiş olabilir. Onu da şey yapmamıza çok az kalmış. Ultra hali bu şekilde arkadaşlar. Bu da arkadaşlar yerinde durduğunda daha hızlı ateş eder. Ve kostümü de daha yok. Ee, ve Nita'ya geldik. Nita'yı da çok seviyorum ya. Ultrası da on numara. Ee, Nita'mızda arkadaşlar bir kostümümüz var. Bir tanesi zaten normal. Bir tanesi de Tanuki kostümümüz. Nita'da arkadaşlar yine aynı şekilde Brawl Stars'taki gibi ayısını çağırıp daha güçlü oluyor. Ve sıhı, bunun ismini ben söyleyemiyorum ya. Sıhhiyeci. Bu acaba Clash of Clans mı yoksa Hay Day mi bilmiyorum arkadaşlar. Bu hangi oyunun karakteri? Vallahi bunu hiç bilmiyorum. Bunun ultrası bu şekilde arkadaşlar. Yakışıklı biri. Kostüm yok arkadaşlar daha bende. Bu da arkadaşlar takımı zaman içinde yavaş yavaş iyileştirilmiş. Ender bir karakter. Ve sıradaki yaşlı karakterimiz, yaşlı dedemiz, ender olan Dynamike. Dynamike de çok iyi ya. Baksanıza arkadaşlar ultra haline. Bir de üç seviye. Oo, efsane. Dynamike arkadaşlar yine aynı iki gibi büyük patlayıcılar atar. Yani neydi? Dyna, neydi onun? Dinamitler atar. Ve bir tane mantar kostümü var ama daha açılmamış. Sıradaki karakterimiz arkadaşlar sıradan olan Bo karakterimiz. Ultrası bu şekilde on numara. Bunda da arkadaşlar canavardan yüzde yirmi beş daha fazla hasar verilmiş. Ve kostümü maalesef yok ama Bo da güzel bir karakter. Ve Tüccar arkadaşlar, ben Tüccar'ın da hangi oyundan olduğunu bilmiyorum vallahi. Clash of Clans mı acaba, vallahi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ama bayağı işe yarayan bir karakter. Ultrası bu şekilde. E, bir tane kostümümüz var arkadaşlar. Normal hali bu zaten. Bir tane de korkunç tüccarımız varmış. Bu, bu kostüm de on numara. Toplamda her on beş altın için arkadaşlar üç elmas verilmiş. Yani bayağı da işe yarıyor. Hemen arkadaşlar domuz binicisine gelelim. Ee, Clash of Clans'tan ve Clash Royale'dan bir karakter. on numara bir karakter. Bakın ultrası da bu şekilde. İki tane kostüm var. İkisi de on numara ama bende yok. Bu da arkadaşlar çimlerde takıma turbo etkisi kazandırılmış. Yani on numara bir duruşu var. Ve Jessie'ye geldik. Jessie de arkadaşlar aynı Brawl Stars'tan geldi ve ultrası bu şekilde. Hemen ayrıntılara bakıyoruz. Kostüm daha yok ve sandık açınca bir taret, yani taret gönderir. Aynı bu şekilde taret. Jessie de on numara. Ve Barbar Kral'a geldik. Bu da arkadaşlar Clash of Clans ya da Clash Royale'den yine bir gelmiş bir karakter. Ultrası bu şekilde, baksanıza uf. Bu da arkadaşlar yakın mesafe birimlerini daha hızlı saldırır, yani daha güçlü saldırır ve kostümü bende daha yok. Destansı karakter.
Ve sonraki karakterimiz arkadaşlar yine Destansı Royal Kralı. Clash Royale'den esinlenen bir karakterimiz. Daha üçüncü seviyeye gelmedi çünkü ikinci seviye karakterlerimize geçtik. Ultrası da on numara. Bu da arkadaşlar sandık açınca muhafızlar çağrılmış. İki tane kostüm var ama daha bende yok. O yansın kostüm on numara. Ve sıradan son olan karakterimiz Okçu arkadaşlar. Bu da yeni geldi oyuna. Bunda, bu da Clash of Clans'tan ya da Clash Royale'den yine gelmiş bir karakter. Ultrası bu şekilde. Bu da arkadaşlar on iki okçu saldırısından sonra bir ok yağmuru atar. Yani havadan ok yağmuru atıyor ve on numara bir şey karakter. Daha kostümü de yok arkadaşlar. Bu arada Royal Kral'ın bende kostümü var mıydı? Yok değil mi? Yok aynen. Hmm, sıradaki karakterimiz arkadaşlar yine yeni gelen oyuna bir karakter, Destansı ama Brawl Stars'ta efsane olan Leon. Leon on numara bir karakter ya. Ben ultra yapmaya çalışacağım, baksanıza arkadaşlar. Bebek halini görün bir de ya. E, bu da arkadaşlar Leon'da bir görünmezlik büyüsü veriyor. Aynen görünmez olabiliyor yine ve o kostüme bak ya. Kostümü de on numara arkadaşlar. Sıradaki kostümü şey karakterimiz yine bir Ender ve Clash Royale, Clash of Clans'tan da gelen bir karakterimiz Haydut. Bunu beleşe vermişti oyun arkadaşlar. Ee, ultrası bu şekilde. Bu da arkadaşlar yedi elmas veriyor. Çok işe yarıyor. Vallahi oyun başladığı zaman arkadaşlar yedi elmas veriyor. Bayağı da işe yarıyor. Ee, kostüm daha yok arkadaşlar Haydut'ta da. Sıradaki karakterimiz tabii Ender olan büyücümüz. Bakın arkadaşlar büyücünün ilk bebek hali çok güzel değil mi? <laughs> Bu da arkadaşlar Clash Royale ya da Clash of Clans'tan yine gelen bir karakterimiz. Ultrası ve üçüncü seviyede bu şekilde. Hatta üçüncü seviye yapacağım az kaldı aynen, bu da üçüncü seviye olacak. Ultrası da on numara. Büyücü arkadaşlar rastgele bir büyü verir. Yani bir tane büyü veriyor ve bayağı işinize yarıyor. Burada bir kostüm var ama daha bende yok. Sıradaki karakterimiz yine Brawl Stars'tan gelen bir karakterimiz ve benim yine bir sevdiğim karakter arkadaşlar Destansı Max. Max'i de üç seviye yapmaya çalışacağım. Ultrası da on numara. Max arkadaşlar takım hızının artışını etkinleştirir. Bayağı hızlı oluyor ve kostümü de efsane ama daha bende yok. Ve sıradaki karakterimiz yine Brawl Stars'tan <clears throat> Pam arkadaşlar. Pam anne Ender on numara bir, bunu da az kaldı üst seviye yapmama. Ultrası da bu şekilde. Bu da arkadaşlar sandık açınca iyileştirme istasyonu inşa eder. Yani aynı Brawl Stars'taki gibi taret koyuyor. Ve kostümü daha yok. Yine sıradaki karakterimiz arkadaşlar Ender olan yine bir Brawl Stars karakteri Penny. Penny de arkadaşlar az kaldı üst seviyeyi. Ultrası da bakın bu şekilde, bu şekilde ve bebek hali. <laughs> Penny de arkadaşlar gizli hazine bulur. Yani arkadaşlar oyunda hazine veriyor size ve siz o hazineye gittiğiniz zaman bayağı elmas ya da para veriyor, altın veriyor. Bu bir tane kostüm var ama daha bende açılmamış. Sıradaki karakterimiz arkadaşlar yine Ender olan Clash Royale'den olan Madenci. Bu da yeni geldi oyuna ve ben direkt çıkardım. Ultrası bu şekilde arkadaşlar. Hemen yeterince turbo kullandıktan sonra yerin altına girer ve ardından saldırırmış arkadaşlar. Ve daha hiç kostüm yok ama Madenci de iyi bir karakter.
Ve destansı karakterimiz arkadaşlar Okçu Kraliçe. Clash Royale'den ya Clash of Clans'tan gelen bir karakterimiz. üç seviye yapmam az kaldı onu da. Ultrası bu şekilde, bakın X Y büyüsü verir. İşte bu güzel bir şey. Menzili birimlerin daha hızlı saldırır arkadaşlar. Yani bayağı hızlı saldırıyor ama bende daha kostümü daha yok zaten. Oyunda gelmemiş. Ve son olan karakterim arkadaşlar yine Brawl Stars'tan Ender B. B daha yeni çıkardım arkadaşlar. İkinci seviye daha yapamadım ama yapacağım. Ultrası da on numara, baksanıza. Zaten arkadaşlar kovan alınca, oyunda kovanlar var alınca takımın etrafında arılar gelir. Bayağı iyi ve bir kostüm var ama daha bende yok. Ve arkadaşlar tak işte karakterlerim bu şekilde. Daha çekmeyen beş tane karakterim var. Mortis, Doktor T, Şifacı, Buz Büyücüsü ve Tank. Bu şekilde arkadaşlar. O zaman şimdi bir el atalım bakalım. Hemen oynaya basıyoruz. O kadromuz güzel. Böyle bir takım hazırladı arkadaşlar size. Şu an benim biletim olmadığı için iki bin altın vereceğim. Ve bir el oynayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar oyun baya güzel. Siz de oynuyorsunuz ya da oynuyor, lan oynuyorsanız ya da seviyorsanız arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Ben bayağı konuşuyorum. Oo bakın çelik geçit ve süper buz şeylerimle falan geldi. Şimdi arkadaşlar bizim amacımız burada elmas toplamamız. Şimdi bakın bize üç tane seçenek sundu. Bo, barbar, ağır silahlı. Ben Bo'yu seçtim tabii. Hemen şöyle şu mavi kutuları kırmamız lazım arkadaşlar. Elmas melmas veriyor ama altın vermedi. Greg çıksa iyi olur arkadaşlar. Bakın Greg bayağı ağaçta. Aa. Şimdi Greg versem bana güzel olacak. Aynen bakın Greg verdi. Bakın arkadaşlar şu ağaçları kırdığımız zaman bayağı elmas ve altın veriyor. Bayağı işe yarıyor. Burada arkadaşlar düşmanlarınızı tabi yenmeniz de lazım. Tüccarı ver bana. Burada emoji de var bu arada arkadaşlar. Emoji de atabiliyorsunuz. Şuradan bir sandık daha alayım ben. Bana ver bir Greg. Ora benim yerim, çıkar mısın? Hoppala. Şu an birinciyiz. Güzel gidiyoruz. on üç elmasım. üç elmas her zaman önemlidir. Şu topu bir parçalayın ya. Oğlum Greg sen şu ağacı kırsana. Sen ne yapıyorsun? Greg sen ağacı Greg. Heh. Güzel. Şuradan bir barbar alalım. Şu ağacı da hallet. Hadi. Oo güzel. Hayır. Oo Nita. Bak Nita'lı takım. Şu topu bir yok edin. Güzel. Şuradan bana bir bow ver. Aa, ağaç var. Ben ağaçları gördüğüm zaman sevinirim. Oo karşı takıma bak sen ya. Şimdi böyle bir... Aa burada muhafızlar var. Şu muhafızları bir öldürelim, elmas alalım. <coughs> Oyun eğlenceli arkadaşlar bence ya. Sizin tavsiyeniz neler, yorumlara yazmayı unutmayın. Size de inşallah eğlenceli geliyordur. Oo çakallara bak ya. Buz şeylerini nasıl alıyorlar. Şimdi şu an bana şuradan bakın arkadaşlar böyle büyük bosslar var. Dev iskelet, mev iskelet. Bunları da ölünce arkadaşlar size elmas veriyor. Baya güzel bir şey.
Onu ben alabilir miyim? Ben alacağım da. Oğlum oğlum öldük lan. Ölüyorduk vallahi arkadaşlar. Oğlum bezik bizi küçülttü. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Oğlum öleceğiz öleceğiz. Oğlum ölecektik vallahi az kalsın. Oo. Baya boss var arkadaşlar. Yani bosslar baya işe yarıyor. Şuradan bana bir dynamite verirsen sevinirim. Oo, oradakileri ben alabilir miyim? Teşekkürler. Gel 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 gel. Oğlum oo vallahi öleceğiz mi? Yok ölmeyeceğiz değil mi? Adamsın. Adamsın. Oğlum şunu öldürürsek var ya güzel olacak. Aa vallahi bomba attı. Bomba attı ya. Neyse şu an birinciyiz arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Sıkıntı yok. Ana hayır. Hayır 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 ölme. Öl, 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 şunu öldür. Adam. Hadi şu. Oo vallahi bir takım yok ettik. Güzel oldu bu. Bayağı güzel oldu. Şu buz parçacığı gel bakayım buraya. Şuradan bana bir B ver. Bir verirsen. Hayır hayır hayır. Öldürme öldürme öldürme. Bir dakika on beş saniye süremiz var. Güzel gidiyoruz. İnşallah birinci çıkacağız ya da ilk üçe gireceğiz. Şuradan bana bir şey ağacı kır. Güzel olmuş şu toplar var ya. O üç elmas daha verdi. Adamsın. Aa, hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Oh be. Şuradan bir tomruk yolla. Adamsın. Şunu yok et. Şunu yok et. Hadi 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 hadi. Oo ortalık karıştı arkadaşlar. Oyun bayağı kasabiliyor. Hemen bana bir max ver. Hayır hayır hayır. Hayır şunu yok et. Hayır oğlum oha lan. Benim peşimi bırakma. Aa vallahi ikinci çıktık. Hayır hayır hayır. Peşimi bırakın. Peşimi bırakın. Oğlum büyücünün peşini bırakmıyorlar lan. Bırakın lan. Arkadaşlar vallahi. Aha vallahi bakın büyücüyü öldürdü. Oğlum ya sizi çakallar. Büyücümden ne istediniz? Oha vallahi ilk beşe girdik, hayır ya. Yo yo yine iyi. İlk beşe de olmak arkadaşlar bu arada iyi. Şu iskeletleri al hemen şuradan. Elmas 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 lazım bize. Uf şunu. Aa vallahi son on saniye. Hadi ilk, sadece ilk beşte kalalım, güzel olacak. Hadi. Neyse arkadaşlar tamam ilk beşe girdik, iyi. İlk beşe girince arkadaşlar kazan kazanıyorsunuz ama birinci olmak da vardı ama alamadık. yüz elli beş elmasla oyunu bitirdik. Ee, bakın böyle işte ilk beş serisi merisi veriyor. Ve bakalım sandık açacağız, bakalım sandıktan bize ne verecek. Sıradan sıradan Ender Ender. Uy süper büyük Ender ve bakalım. sekiz tane büyü verdi ve arkadaşlar büyüyü de arada ikinci seviye yaptık. Aynen dokuz tane şeyimiz oldu yükseltmemiz. Bir de aynı ikinci seviye olacak arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Squad Buster bugün çekmek istedim ve hesabımı tanıttım sizlerle. Siz de arkadaşlar Squad Busters oyununu seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Beraber de oynayabiliriz. Sonraki videolarda arkadaşlar bayağı yükseltmeler yapacağım ve hepsini alacağız. yüz elliye kadar gideceğiz arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Bye bye. Bye.